İlahiname Feridüddin Attar. Yüce Peygamberimize Övgü. Basiret erbabının en yücesi, baş zaviyenin en liyakatlisi, yaratılışın dolunayı olan Hazreti Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem medhu sena eyleyerek başlayalım söze. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zâttır ki bedeninde nurudur, canında. Peygamberlerin seçilmişi ve yücesidir. Keyfiyete sığmaz, yüceler yücesi Allah'ın Habibidir. Cüz'ün içinde de padişahtır o, küllün içinde de. Güneşle ay onun nurunun bir zerresidir. Bütün zerrelerin dayanağı ve sığınağı O'dur. Gökler onun dergahında bir fukaradır. Yolunun tozuna müştak, sarhoş bir halde dönüp durmaktadır. Bütün peygamberlere öncü, bütün aşıklara kılavuzdur o. Arşın aslı da onun nurundandır, kürsünün aslı da. İster Allah'a yakın melekler mukarrebin olsun, ister diğer melekler, hepsi onun nurundandır. Dünyada onun yüzü suyu hürmetine varlığını devam ettirmektedir, ahirette. Alem onun zatının nuruyla şenlenmiştir. Tertemiz nuru içre akıl da kaybolmuştur, can da. İki cihan da zatının aksiyle kaybolup gitmiştir. Peygamberlerin sonuncusudur o. Varlık ve mekan alemi onun nurundan bir zerredir. Yaratılıştan maksat odur. Yokluk aleminde mutlak var olan yalnızca odur. Yaratılış onun zatının yansımasından ibarettir. Hakikatte basiret gözünün nuru odur. Adem gibi binlerce kişi onun hürmetine yaratılmış ve onun maiyetinde aciz bir halde kala kalmıştır. Güneş gülümsemesinin kölesidir. Ay ışığı onun minnacık bir parçası. Ay her ay başı ondan utanarak eriyip kaybolmakta, onun yolunda eridiği için yücelip şeref kazanmaktadır. Alemin gözü onun gözü gibi aydın bir göz görmemiştir. Bu yüzden de başı en yüce, talihi en parlak padişah odur.
Alem mislini görmemiştir. Adem'den beri hiç kimse sana benzer bir nişane bile taşımamıştır. Yer yuvarlağı civarında senin gibi sayvanı yedi kat gök olan başkaca bir padişah görülmemiştir. Dünya ayağının tozunun kölesidir. Hakikatte bu dünya senin yurdun değildir. Varlık aleminin sahip kıranısın sen. Putları puthane ile beraber yıkıp tarumar eyledin. Varlıkların hepsini dine davet edip ümmetinle dertlendin her an. Peygamberler böylesi bir yücelik görmemişlerdir. Hepsi de senin sözünü duymuş, her şeyi senden nakletmişlerdir. Yaratılışta asıl olan hakikat sensin. Allah en yüce makam ve dereceyi sana vermiştir. Mekansızlık alemini kendi zatında gördün sen. Orada apaçık gördüğün kulli alemdi. Bu alemden açıkça bahsettin. O biricik zatı gördün de onun için kim beni gördüyse hakkı görmüştür dedin. Gerçekte iki aleminde aslı sensin. Onların hepsi birer candır. Canlara can olan sensin. Akıl senin tarikin üzere süt emen bir çocuktur. Şeriatın karşısında aciz bir haldedir. Ey rütbesi yüce padişah! Şeriatının sırrından bahsetmek kimin haddine? Külli olanın kapısını sen açtın, bu yolda adalet ve ihsanı sen izhar ettin. Sen peygamberlerin padişahısın. Velayet ve ismet sahibi kişilerin iltica eylediği zatsın sen. Ey can! Cebrail bile senin kulun olmuş, senin cevherinin nuruyla şeref bulmuştur. Ey gönül! Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem yolunu tut, başka yolu değil. Zira hakikat alemine ondan başka kılavuz yoktur. Hakikat aleminde onun pak canını kılavuz bil. Nurlarla dolu gönlüne yakin denizi kifayet eder. Güneşin gölgesi yoktur. Fakat onun güneş gibi bedeni de bu yüceliğe sahiptir. O yüce padişah Miraç gecesi Allah'ın zatına ulaştı, o biricik varlığı gördü. Bu yüzden de başına Allah tarafından ulviyet tacı konuldu. Sırlar ona her an apaçıktı. Makamı varlık aleminin dışındaydı, mekansızlık aleminde.
Mucize göstererek gökteki ayı ikiye böldü. Keyfiyeti ve kemiyeti olmayan Allah'tan mutlak bir sır gösterdi. Kah taşlar elindeyken kelam eyledi, kah ceylanlar kendisinden imdad istedi. Kah taştan hurma fidanı bitti ve hemencecik meyve verdi. Mucizeleri methü sena edilemez, zatını anlatmaya imkan yoktur. Musa aleyhisselam Tevrat'ta onun Allah'a ne derece yakın olduğunu gördü de ümmetinden oldu. O olmasaydı alem olmazdı. Melekler varlık sahnesine çıkmaz, Adem yaratılmazdı. Yerde yok olurdu, gökte. İki alem de rahmetten mahrum kalırdı. Onun nuru zati bir nurdu. Bu yüzden bütün zerrelere nazar eyledi. Arş ve kürsü onun nurundan meydana geldi. Levh-i mahfuz da cennet de onun nurundan yaratıldı. Yerde. O nur kendi zatını aramaktaydı. Her şeyin matlubu o olunca da bütün alemde şöhret kazandı. Devranın ne yaman sahip kıranısın sen. İki alemin de keyfiyetsiz ve kemiyetsiz nuru sensin. İyice bilmekteyim ki kainatın sırrı sensin. Zat nurunun sıfatlarıyla zuhur edip durmaktasın. Cemalinin güzelliği bu aleme bir ışıktır saldı. Gönülde bir coşkudur kopardı. Kim burada seni bildiyse sonunda Allah eri oldu. Ebedi vuslata erişen sensin. Put kırmak ancak sana yaraşır. Miraç gecesi Allah Teala'yı apaçık gören sensin. Kainatın yaratıcısına ulaşan sen.